Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Biz Haziran ayından beri okuduğumuz kitapları paylaşamadık bir türlü. Haziran'daki okuduğumuz kitaplar evde kaldı. Şimdi yazlıktayız malum. Burada Temmuz ve Ağustos ayında okuduklarımızı konuşalım istedik. Dilersen başlayalım diyecektik ama oğlumuz uyandı. Gel oğlum sen. <laughs> Tamam, başla sen.
Gel. Gel babacığım.
Homo Deus. Homo Deus ben çok yerde görüp okumak istemiştim. Ve normalde Homo Sapiens kitabı vardı ama ben Homo Deus'tan başlamak istedim. Çünkü yarının kısa bir tarihi, yani gelecekle ilgili Harari'nin sözleriydi burada. Ben çok beğendim. Tespitler çok iyiydi ama kitabı okuduğunuzda, bitirdiğinizde ben kapağı kapattığımda çok boşluk hissettim açıkçası. Hani her şey çok materyalist, çok böyle çıkar üzerine, yani beni çok böyle boğdu. Bunun üzerine hatta arkasından neyi okumuştum? Galiba Kemal Sayar'ın kitabını okudum. Evet, Kemal Sayar'ın kitabını okudum. Birazdan onu da konuşuruz. İkisi beraber ardından okuyunca biraz içim rahatladı. Birazcık daha böyle umudum hayata karşı, geleceğe karşı umudum biraz daha yeşermeye başladı. Ama bu kitabı okuyunca çok karardı içim.
Ama dünyanın gerçekleri değil mi?
Evet, dünyanın gerçekleri.
Maalesef.
Çok açık açık şeyler de yazabiliyor. Ama birikim arttırmak lazım bence bu kitapla beraber.
Aynen.
Yani sadece bu kitapla bırakmamak lazım birçok şeyi.
Okumak lazım yani.
Ey Oğul, İmam Gazali'nin kitabı bu. Bu oğul deyince ben kendi oğluna yazdı zannettim. Meğersem talebesi istemiş. Bir mektup yazmış ona. Bana öğütte bulunur musun diye. O da madem aynen ben de sana böyle bu şekilde.
Şöyle göstereyim.
Daha doğrusu talebesi mektup yazmamıştı. O mektup şeklinde yazmıştı. Şimdi yanlış bir şey söylemeyeyim. Ama mini bir kitap.
Mini kitap.
Çok da güzel. Çok kısa ve net öğütler var. Bu anlamda mutlaka okuyun derim. Güzel bir kitaptı. Kemal Sayar, Saadettin Ökten. Ben Saadettin Ökten'le ilk defa bu kitapla tanıştım. Tanımıyordum daha öncesinde. Kendisi İTÜ'de inşaat mühendisiymiş. Çok beyefendi bir adam. Daha sonra podcastlerini de dinlemeye başladım ikisini. Zaten bu podcastlerden oluşan bir kitap. Çok güzel noktaları var kitapta. Çok güzel böyle insanı gülümseten, kalbine hoş bir seda bırakan diyorlar ya. Gerçekten o şekilde bir kitaptı.
Aynen SÖKS diye.
Aynen.
Aynen.
Saadettin Ökten, Kemal Sayar.
O şekilde gidiyor.
<laughs> O şekilde gidiyor. Güzel bir kitaptı. Endişe Ağacı bizim evladım sana diyorum okuduğumuz kitaplardandı. Güzel çocuk kitabı. Çok farklı konulara, yani ben bir çocuk kitabında bu kadar farklı konuya nasıl değinebilmişler diye çok şaşırdım. İçeriği çok iyiydi. Mutlaka bunu da tavsiye ederim. Kameramız sallandı. <laughs> Bu şekilde bu kitapta Altın Kitap'tan çıkma. Kısa kısa hızlıca geçelim istiyorum ama şimdi Kur'an'la gülmek, Kur'an'la ağlamak böyle konu başlığı olarak, yani kitap başlığı olarak çok hoşuma gitti benim bu. Özellikle Kur'an'la gülmek kısmı bayağı iyi yerler vardı. Yani nasıl diyeceksiniz? Mesela Kur'an ayetlerinde, diyaloglarda bu şekilde mesela biri bir şey söylüyor. O da Kur'an ayetine cevap veriyor. Hoş bir komik bir durum oluşabiliyor. Bayağı güzel noktalar vardı. Hani böyle bir kitaptan hoşlanırsanız, ilgiliyseniz söyleyemedim. Mutlaka bunu da tavsiye ederim. Timaş'tan çıkma bir kitap.
Ben bu kitabı Homo Deus'tan sonra okudum. Abdurrahman Arslan'ın Dünyaya Müslümanca Bakmak kitabı. Bu Homo Deus'un üzerine beni çok daha pekiştirdi. Çok daha bu konuyla ilgili okuma isteğimi arttırdı. Birkaç daha hatta bununla ilgili kitap sipariş ettim. Dünyayı kapitalist sistem olsun, liberalist sistem olsun, bu konuların hepsinin bir de Müslümanca bakışı olsun. Bizim görüşümüze yakın hissediyorsanız ve biraz da İslami noktada okumalar yaptıysanız bu kitabı tavsiye ederim. Ama İslami noktada okuma yapmadıysanız, şöyle bir motor geçecek. İslami konularda okuma yapmadıysanız bu sizi biraz zorlayacaktır. Ben hani altını çize çize, hatta içini göster istersen, çok not altını çizdim. Çok fazla böyle üzerine not aldım falan. Hani güzel bir kitaptı. Abdurrahman Arslan'ı zaten çok uzun zamandan beri okuyordum. Dergilerde o takip ediyordum. Bu şekilde kitabını da okumak nasip olmuş oldu. Bu da senin. Evet,
Evet, ben bir tane kitap okuyabildim.
evet, o da Dun.
Olsun kalın biraz. <laughs>
<laughs> Çok şükür, buna da şükür. Az olsun.
Çok önce başlamıştım. Biraz başını okudum. Açıkçası beni biraz kastı.
Hadi.
İlk başlarda kastı.
Ha.
Böyle biraz şey gibi böyle geldi. Hani okuyamadım gibi geldi. Sonra bir an bir başladım, sardı kitap. Hani hep öyle, bazen öyle oluyor benim okuduğum kitaplar. Bana öyle geliyor. Bir an bir başladım. Hiç aralıksız bir şekilde okudum. Hızlı bir şekilde. Filmi çıktı biliyorsunuz. Daha önce de eski filmleri de var. Yeni film de çıktı. Bilim kurgu olarak üst seviye bir kitap. Yani adam bir dünya oluşturmuş kafasında. Bu her ayrıntısıyla anlatıyor dünyayı. Bilim kurgu severlere tavsiye ederim. Bir dünya var Arrakis diye. Orada işte gerçekten susuyorsunuz orayı. <laughs> O bölümleri okurken <laughs> susuzluğunuzu hissediyorsunuz.
Okurken değil mi?
Özellikle yaz günü okuduysanız susuzluğunuzu hissediyorsunuz.
Evet.
Tavsiye ediyorum bilim kurgu severlere. Okusunlar.
Evet, kalınlığına bakmasınlar.
Yani hemen bitiyor. Yani ilk başlarda sanki bana biraz zor gibi geldi. Aslında değil.
Evet.
Daha sonra hemen hızlı bir şekilde olaylar iç içe giriyor.
Evet.
Hızlı bir şekilde okunabiliyor.
Ya bir de şimdi çalışma hayatında okumak çok daha az az okuyunca çok kitapla sarılamıyorsun o zaman. Ama bir anda şöyle bir vaktin olduğunda başladığında o zaman kitap akıyor zaten.
Yani emin olun, ev hanımı olsaydım çok güzel kitap okuyabilirdim diye düşünüyorum ben.
Öyle olmuyor ama neyse.
<laughs> Ya benim çalışma durumum çok yoğun.
<laughs> Öyle olmuyor. Oğluma 6.30'da kalktı.
Yani işime gitmem 1,5 saat, git gelmem 1,5 saat. O şekilde söyleyeyim. Yani 3 saatim yol olarak geçiyor.
Evet.
Bir de geldikten sonra da çocuklarıma zaman ayırmak istiyorum. Yani kitaplara gerçekten insan zaman ayırması lazım ama hani çocuklarında o boşluğu hissetsin istemiyorum.
Evet.
Hani baba var, çalışıyor, para getiriyor, o kadar olsun istemiyorum.
Evet. Evet.
Geldiğim zaman çocuklarımla oynuyorum yani gerçekten.
Aynen öyle. Evet, öyle olmak lazım.
Beraber zaman geçiriyorum.
Evet.
O yüzden hani kitapta okumak istiyorum ama gerçekten şu aralar biraz zor oluyor yani.
Onlar da önemli.
Bakalım kışın biraz daha herhalde, şimdi yaz diye çocuklara dışarıda vakit geçirdiğim için kışın biraz daha okuyabilirim diye düşünüyorum yani inşallah.
Evet. Ben de öyle düşünüyorum. Ben de öyle düşünüyorum. Evet, inşallah.
Şimdi geçenlerde bir tasavvufla ilgili bir kitap okumadığımızı söylemiştim. Sevmediğimi söylemiştim. Hatta birkaç arkadaş kızıp çıkmışlar falan abonelikten. Çıkabilirler, problem değil ama bu kitap aslında okumadım ben bugün. Yani okudum, beni sarmıyor. Zaten tasavvufa karşı bu şekilde soğuk duruşumun bir sebebi de Hinduizmle ya işte Uzak Doğu dinlerinin birbirleriyle çok uzak aynı olması, onların kendi ritüellerinin İslam'la alakası olmaması, işte yani bir sürü şey. Bunları tartışmak istemiyorum. Onları siz kendiniz araştırırsanız görürsünüz zaten ama hani Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşantısıyla tasavvufu ben çok fazla örtüştüremiyorum bir türlü yani.
Ya şöyle zühd anlayışı var Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in yaşayışında.
Farklı, evet o başka. Ama günümüzdeki tasavvuf dendiğinde çok farklı kişiler algılanıyor.
Yani günümüzde yani tarihte de yaşamış bazı sıkıntılar var. Mesela enel hak olayı var.
Evet.
Yani ben Allah, yani onu tamam şöyle söyleyeyim. Siz anlayamıyorsunuz diyorlar ama yani açık açık bir laf yani. Ben hakkım demek.
Ya bunu Allah Resulü söylerdi madem bu kadar önemli bir şeydi, o söylerdi.
Yani Allah tabii ki de ruhunu üflemiştir insana.
Evet.
Ama Allah tecelli etmez kulunda yani.
Aynen öyle.
Peygamberler gönderir. Yani bunun farklı farklı örnekleri var. Hani ben bu anlayışı biraz daha sapıkça görüyorum. İslam'ın özüne baktığım zaman.
Aynen öyle.
Yani hani o tasavvuf genelleme bakın kesinlikle.
Aynen, aynen.
Bir mantık var. O enel hak muhabbeti.
İlk dönem tasavvuf çok farklıydı. Evet.
Onda sıkıntı duyuyorum yani. Kesinlikle bu insanların yaptıkları yanlıştır demiyorum. Ama o ince bir nokta var. O ince noktaya değinmek gerek. Yani o sıkıntılı geliyor bana. Yani hani Allah'ın tecelli etmesi kulunda işte ona o kul onu sırattan uçurarak geçirmesi falan filan. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kızına söylüyor. Ey Fatıma, babanın peygamber olduğuna güvenme. Namazını kıl. Yoksa sen de cehenneme gidersin diyor. Yani böyle bir hadis var. Bunu söylüyorsa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ya da Ömer radıyallahu anh ben de münafıklar listesinde miyim diyorsa o adamlar benim gözümde hiçbir şey. Yani onu söyleyeyim.
Aynen öyle.
Yani Allah dostu tamam, Allah kabul etsin.
Aynen.
Ama yani
Ya da mesela
yani Ömer'in korktuğu yerde
aynen. Ya da mesela el etek öpmek mesela.
hı.
Hani bu Osmanlı'da da vardır belki ama Osmanlı yani eleştirilmeyecek bir grup değil sonuçta. Ne olursa olsun o bir peygamber değildi.
Ya herkesin de hataları vardır.
İyilikleri de vardı, yanlışlıkları da vardı. Aynen öyle. Yani mesela Aleyhisselatü Vesselam bir ortama geliyor. Sahabe ayağa kalkıyor. Aleyhisselatü Vesselam durun diyor. Ne yapıyorsunuz diyor. Beni diyor İsa'nın, Hristiyanların İsa'yı övdüğü gibi sakın övmeyin diyor. Ben de Allah'ın Resulüyüm, Allah'ın peygamberiyim, Allah'ın kuluyum ama diyor.
Yani kendini yerden yere atmalar. İşte gözüne bakarsan ölürsün.
Aynen öyle.
Ya şey uçmaz, bu şey uçmaz, mürit uçurur ayrı mesele de şimdi belki adam onu tasvip etmiyordur.
Aynen öyle. Mesela Abdülkadir Geylani kendisi tam bir muvahhid bir adammış mesela ama şeyhleri işte şeyh demeyeyim artık o öğrencileri midir nedir artık o insanlar mesela.
Heh, aynen. Mesela heh. Aynen işte Abdülkadir Geylani'nin ismini andığın zaman yetişecek gibisinden. Yani ya şöyle söyleyeyim, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem savaşta yaralanıyorsa yani kimse uçup kaçamaz.
Heh, Allah korusun ya. Evet.
Yani açık açık bakalım onu görelim.
Aynen öyle.
Açık gözlü olalım. Biraz da mantıklı düşünelim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem savaşta dişi kırılıyorsa kimse uçup kaçamaz.
Aynen öyle.
Bu bir gerçek yani.
Ya da küçücük çocuklar taşlıyorsa onu.
Heh, taşlanıyorsa bir peygamber, dünyadaki en şerefli insan, Allah'ın en değerli kulu, dünya üzerinde yarattığı, taşlanıyorsa yani bana kimse uçup kaçma muhabbetlerinden, işte cennete sokma muhabbetlerinden bahsetmesin.
Evet. Aynen öyle. Evet. Evet.
Herkesi o imani noktayı yakalamadan, Allah affetmeden Yani bir yere bağlanıp da gireceğini düşünmesin. Ha, cemaat kavramı İslam dininde var. O ayrı mesele ama oralara girmek istemiyorum.
Evet. Aynen. Aynen öyle.
Ama birine bağlandım da ben cennete girdim. O hikaye yani. O boş.
Maalesef. Maalesef öyle.
O hikaye. Yani dediğim gibi yani Ömer'in, Hazreti Ömer radıyallahu anh, yani korktuğu yerde bunlar kim?
Nasıl? Evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Bir de şey var mesela, Allah'ın velileri kısmını mutlaka Kur'an'da ayetlerle bakın ve onlar da hani Allah velilerini nasıl tanımlamış ona bakın. Bir de şu anki Allah'ın velileri diye gösterilen kişilere bakın. Hani bunlar arasında da çok büyük farklar göreceksiniz diye düşünüyorum. Çünkü biz görüyoruz.
Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem isteseydi altından saray yapardı. Son dönemde özellikle sahabe güçlenmişti.
Aynen, aynen öyle.
Bir asırda ömrünü tamamladı. Şimdikiler son model arabalarda geziyor.
Evet.
Ona da bakmak lazım yani bence. Ne kadar tasavvuf, ne kadar zühd anlayışı var bu insanlarda.
Demek evet. Aynen öyle.
Ona da bir göz atmak lazım bence.
Aynen. İşte bizim bu şekilde bir algımız olunca mesela geçen gün bir kitap okunuyordu. Orada şey hani sen olmasaydın alemleri yaratmazdım diye bir hadis olduğu söylenen aslında hadis olmayan hadis yok.
Hadis.
Öyle bir hadis yok. Ama birçok insan bunu bu şekilde kabul edip bunu bu şekilde övüyor. Halbuki Aleyhisselatü Vesselam şöyle diyor hani bana nispet edilerek uydurulan her sözde onlar cennetin kokusunu da alamayacaklar diye hadisi var. Ama bu insanlar bunu ya ama çok güzel diye çok güzelmiş gibi lanse ediyorlar. Maalesef öyle değil. Lütfen bu noktalar ciddi noktalar. Eğer buna ilginiz varsa lütfen araştırın. Biz de bu konuda sevmeyecekseniz sevmeyebilirsiniz. O da sizin tercihiniz, bir şey diyemeyiz ama bu bizim düşüncemizi değiştirmeyecek. Bu şekilde
Yani biz bu görüşü bu şekilde düşünüyoruz.
böyle inanıyoruz. Bu şekilde.
Biraz daha mantıklı bakmak lazım. Müslüman akıllı olması lazım. Onu söyleyeyim yani.
Aynen öyle. Yani bu konularda evet. Yani tabii ki Allah'ın vahyine karşı aklımızı kullanmayız, teslim oluruz ama başkalarının söylediklerine tabii ki aklımızı kullanacağız mutlaka.
Tabii ki.
Böyle. Bu da elleriyle gören çocuk. Bu da Beyaz Balina Yayınlarından çıkma. Görme engelli bir çocuğun hayatını anlatıyor. Tek beğenmediğim kısım şu an açtığım sayfa. Yılbaşı ağacının süsleri. Hani çocuklarınızı okuyacaksanız bu kısmı bilin istedim sadece. Tam da eşim oraya açtı, çok iyi oldu.
Denk geldi.
Onun dışında ailenin içindeki diyaloglar, çocuğun her şeyle, bu durumuyla barışık olması, ailesinin bunu çok normal bir şeymiş gibi lanse ettirmesi benim çok hoşuma gitti. Böyle etrafınızda çocuklar varsa çocuklarınızın bilinçlenmesi için bu kitabı onlarla beraber okuyabilirsiniz. Dediğim gibi yılbaşı kısmı var. Sizinle ilgili bir hassasiyetiniz varsa bunu bilin. Gazali'nin Kur'an okumak ve anlamak üzerine kitabını okudum. Ben ne zaman bu tür kitap okusam, zaten Gazali'yi çok seviyorum. Ne zaman bu tür kitap okusam, mesela bakın evet Gazali de bir tasavvufçu ama Müslüman, yani Müslümanlığı çok güzel aksettiren bir alim. Bu anlamda bu tarz kitapları okuyoruz. Yani sakın zannetmeyin ki okumuyoruz. Bunları da okuyoruz ama dediğimiz gibi yani şeyhti, işte diğer vakalarda onlara duruşumuz az önce anlattığımız gibi. Kur'an'ı okumanın ve anlamanın ne kadar ehemmiyetli olduğunu, ara ara bıraktığımız, ihmal ettiğimiz Kur'an'ı okuduğumuzda hayatımızda neler değiştirdiğini çok güzel anlatan kitaplardan. Ben hatta bunun vesilesi üzerine işte Instagram'da da denk geldi, Allah'a hamdolsun. Kur'an Arapçası öğreten bir sayfayla tanıştım ve elhamdülillah Kur'an Arapçasına başladık. Bayağı da şu an 8. sayfadayız. Bayağı anlaya anlaya okuyoruz elhamdülillah.
Dirilt Kalbi, Numan Ali Han'ı, Han diye biliyorum okumasını. Daha önceki seminerlerini vesairelerini çok izlemiştik, çok okumuştum, dinlemiştim açıkçası. Zaten çok seviyorum. Çok esprili bir dili var. Ayetleri tefsire bakışı çok harika. Mutlaka izlemediyseniz birkaç videosunu mutlaka izleyin. Sonra da bu kitabı mutlaka tavsiye ederim. Çünkü ayet tefsirlerini çok güzel açıdan, çok farklı ve günümüzle karmanlayarak yapıyor. Bir tane kitabı var. Başka kitabı yok benim bildiğim.
Timaş'ın alanı bayağı geniş ya.
Timaş'ın alanı bayağı geniş, evet, her türlü geniş alanı var.
Hı.
Bu anlamda Numan Alihan'ı tavsiye ederim ama bütün tefsir düşünüyorsanız, istiyorsanız da Ali Küçük'ü mutlaka tavsiye ederim size. Kur'an'ın harikulade kelimelerinde açıkçası ismi çok hoşuma gittiği için tercih ettim. Kelimelerdeki anlamlar, Türkçedeki yansımalar, mesela vasat kelimesi Türkçe'de bizim ya işte idare eder gibi düşünüyoruz ama İslam'da aslında tam orta yol, tam vasat ümmet dediğimiz kısım var mesela. Orta yoldaki ümmet demek oluyor Bakara 143. ayette geçen şekilde. Hani bu tür kelimeleri aslında Türkçe yansımasında neler olmuş vesaire. Hani bunu da anlatan güzel bir çalışma olmuş. Yol arkadaşım Banjo. Ben Banjo diye bir çalgı aleti olduğunu bilmiyordum açıkçası. Bunu bir çocuk ismi falan zannettim <laughs> önce. Banjo bir çocuk bir gitar gibi işte resimde gördüğünüz bir aletmiş.
Ben de <laughs> köpek ismi falan gibi değil mi?
Heh, evet değil mi? Ben de işte öyle zannetmiştim ama değilmiş. Çocuğun bunun
Şurada göstereyim.
kendisinin bu isteği nasıl oluştu, nasıl devam ettirdi bunu anlatan çok güzel bir hikaye. Bunu da yine meraklısına tavsiye ederim. Benim gibi bilmiyorsanız. Düşmanımın Beşiği, biraz göster istersen, görünmüyor. Ha, aynen. Düşmanımın Beşiği bu Tuğba Coşkuner'in önerdiği kitaplardandı. Nazi Almanya'sında yaşanan durumları anlatan, üzerinde bir aşkla, tabii ki bir aşk olmadan bu kitaplar <laughs> olmuyor, yürüten, konusu ve işte ters köşeleri iyiydi. Ben açıkçası Ari ırk projesini bu kadar bilmiyordum. Hiç zaten bilgim yok biliyorsunuz, daha önce söylemiştik.
Aynen. Yani genel eller grup.
Hem öyle hem de mesela bir kız hamile kaldı mı onu bir test yapılıyor. Eğer karnındaki bebek tam bir Yahudi ise, tam bir Almansa direkt şey yapılıyormuş. Onu o ırkı oraya götürüyor, o kampa götürüyorsun, orada doğum yapıyorsun, yaptırıyorsun.
Evet. Zaten şöyle hani Yahudiler çok güzel propaganda yaptı ama Çingeneleri, yani Çingene dediğimiz o Avrupa'daki Çingeneleri insanları da katlettiler, engellileri de katlettiler.
Evet. Ya.
Yani Yahudilerin propagandası güzel sadece.
Evet.
Onlar ön yüze çıktı. Yoksa aslında artı bir de diğer yandan da bir sürü insanı katletti.
Evet.
Hitler, Nazi anlayışı.
Evet.
Yani Yahudilerin propagandası iyiydi sadece. Onlar ön yüze çıktı.
Yahudilerle ilgili bir sonraki ayda inşallah konuşuruz. Onlarla ilgili de bir kitap okuyorum inşallah. Ben hani bu açıyı bilmediğim için bir de roman ya, roman sıkmıyor ya, o anlamda bana iyi geldi. Dediğim gibi Ari projesini bilmiyordum. Bu kadar dikkat ettiklerini, bu kadar üzerine durduklarını da bilmiyordum. Benim için güzel bir kitap oldu. Bilgiden çıkma galiba bu. Bilge Kültür Sanat'tan bu. Düşmanın Beşiği.
Bilgi, kültür, sanat. Evet.
Güzel bir kitaptı. Biz Haziran ve yok, pardon, Temmuz ve Ağustos ayında bu kitapları okuduk. Kusura bakmayın anca yetiştirebildik bunları. Haziran ayı şu an hala bekliyor. İnşallah eve geçtiğimizde size anlatırız.
İnşallah.
Çok güzel kitaplar okuyoruz. Çok güzel kitaplarla tanışıyoruz. Sizler de nelerle tanışıyorsanız paylaşırsanız çok seviniriz. Çünkü sizin önerileriniz de bize çok iyi geliyor. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Sürçülisan ettiysek affola.
Allah'a emanet.
Hoşçakalın. Allah'a emanet.